Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Hasan'la birlikteyiz. Bugün Minecraft Survival'ın e, dokuzuncu yok sekizinci bölümüyle hepinize karşınızdayım. Bak bana vurma öyle. Bak bana öyle.
Ya
Ah! dokuzuncu bölümü hepinize karşınızdayım arkadaşlar.
Ya gel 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 gel.
Arkadaşlar bugün Netherite'e geçeceğiz. Hasan bak vurma bak. Bak Elytram kırılacak zaten. Dur işte.
Tamam tamam tamam.
Bugün sizlerle Netherite'a geçeceğiz işte öyle dediğim gibi. Nasıl bir Netherite?
Yürü.
Hasan Netherite bulmaya çalışacak, yataklar yapacağız.
Dur geçmiyoruz.
Ben bir tane köy bulmuştum hatırlarsanız. E, Hasan yokken mi? Yok, Hasan vardı herhalde, bilmiyorum. Ben bir tane köy buldum şuralarda. Videodan bulmuştum. Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum fazla. Öyle işte. O, o köyden bütün yatakları toplayacağız ve Nether'a gidip Netherite bulacağız. Hasan, şimdi ben sana biraz soru soracağım. Sen Creeper Farm'ında neden yaratıcılık moduna geçtin? Ben sana operatörü verdim de niye verdim? Yani niye yaratıcılık moduna geçtin?
Dur.
Bana bir söyler misin?
Bir, bir tane malzeme eksikti. Onu da yaratıcıdan aldım. Onu çok özür diliyorum. Bir daha olmaz.
Yani sen sadece videoyu durdurmamak için mi böyle bir şey yapmaya karar verdin? Kanka şuraya da merdiven koy bari. Şur şuraya da şey koy. Tamam. Buraya da ama koymamız lazım ondan. Şundan. Gel bir.
Tamam yaparım artık.
Yap sen. Hadi yatakları toplamaya devam ki. Uuu. İşte bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada otuz abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. otuz abonenin şerefini işte Netherite'e geçiyoruz. Ehe. Evet. Oğlum biz burayı biz burayı sömürmemişiz lan Hasan.
Şöyle.
Kanka bizim burayı sömürmemiz lazım.
Ne?
Bütün yatakları ben topluyorum.
Gel lan buraya.
Ben bütün yatakları topluyorum. Sen bütün saman balyalarını al. Burada çok çok saman balyası var. Evet varmış harbi. Saman balyası burada çok var.
Altlar hepsi bana geliyor. Yanlışlıkla vurdum diye hepsi bana geliyor.
Kimler?
<laughs> Kim bilir peşimde kimler kimler var.
Kanka sesin bir dakika bir dakika bir dakika. Sesin gidip gidip geliyor. Niye? Böyle gidiyor tekrar geliyor. Sorun mu var?
Ben biraz kısık kanka güzel.
Aa! Kese buldum. Kese buldum. Oha.
Sevmiyorum.
Bu keseyi nasıl nasıl açacağız? Ben keseyi açmayı bilmiyorum ki.
Ah. Peki.
Bu keseyi nasıl açacağız?
Sen neredesin canım? Kim bilir peşimde kimler kimler var. Canım.
Allah'ım ben bu keseyi nasıl açacağım?
He. Böyleymiş, tamam. Bir de şu havai fişeklerimi koyarsam tamam.
Ordu geliyor vallahi baba.
Ya on dört tane sığdı tek, neyse. Şimdi ben bütün yatakları topluyorum.
Aa, lan ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ver bakayım sen bana. Niye ölüyorsun?
<laughs>
Niye ölüyorsun? Sen nereye gittin?
Lava düştüm.
Sen nereye gittin direkt?
Ya oğlum geldiler bana vurdular. Yanlışlıkla birisine vurdum.
Kimlere, kimler sana vurdu?
Ailecek zombi piglinlere düşman olarak gözüküyorum artık.
Sıçtık. Pardon, özür, özür dilerim. Çok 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 çok.
Sen değil, ben.
He.
Se, se, senin de bir şeyleri yok. E şimdi ben Nether'ın en tepesine geçip bunların üstüne gözle vurmaz mıyım?
Vurursun be. Ne oluyor lan?
Çok fazlalar. Yukarı çıkmam lazım. Onları hepinize tek atarım bak. Sen alalım.
Arkadaşlar ben o mızrağın büyülerini nereden buldum diye sorarsanız çarp sus bir.
Bebelere keser alalım alalım.
Çarpma büyüsü zaten bizde vardı. Sadakayla onarımı Hasan'la aradık ve Hasan'ın gözünde de bir büyü var. Hasan ne büyüsüydü o? Ya bir şey bir şeydi.
Evet. E, kırılmazlık iki ve şey unuttum adını.
Bir, şey, bir şeyle başlıyor.
Yoğunluk, yoğunluk beş.
Heh. Yoğunluk beş mi? Biz seni yoğunluk beş mi bulduk? Oha. İyi bulmuşuz lan o zaman.
Yo- yoğunluk beşini o şeyden Trial Chamber'da bir tane chest'te bulmuştum. Ya gelin gelin.
Sen.
E, Gözümün gücünü gösterin. Gözümün gücü.
Hasan sen niye oraya gittin ya?
Sen neredesin? Sen Nether, Nether'da değil misin?
Hayır, ben şu an yatak topluyorum köyde. Bütün yatakları köysüz, köysüz bıraktım.
Ha.
Gel lan.
Hı.
Gel lan. Ben bu köyün artık koruyucusuyum lan. Hayırdır? Bir şey diyeceğim. Bu, bu köyün niye şeyi yok? Ee,
Şimdi peşinde kimler kimler var?
bak bu köyün şeyi yok. Koruyucusu. Nerede acaba?
<laughs> Tamam geliyorum geliyorum. Zaten ben lava atlıyorum. Mikiki zombileşmiş piglin tarafından kovalanırken yüz, lavda yüzmeye çalıştı. Hmm.
Hay Hasan niye? Hasan Creeper! Hasan Creeper! Hasan Creeper! Senin ben mızrak diye var ya. Ya bu mızrağı kullanması da çok... Baba attığın yere niye gitmiyorsun? Hayır. Kurban oldum.
Saçlarım bitti ha. Hayırdır?
Aa, bu ne? Uf. Lan benim kılıcı kılıcımda büyü, büyü yok muydu? Benim kılıcımın büyüsü nereye gitmiş? Hasan?
Gel gel. Hepsi toplan hadi gelin.
Bir şey diyeceğim. Benim kılıcımın büyüsü nereye gitmiş?
Ben almadım kanka. Bize zaten şey yok lan.
Vallahi benim benim kılıcımın büyüsü yok. Önceki bölümde vardı. Şimdi yok. Herhalde sunucudan dolayı olmuştur. İnşallah. Çünkü hepsi şey, aa. Neyse hadi biz gidelim ya. Ben bütün yatakları topladım Hasan. Kaç tane yatağım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört yatak var. Hadi gidelim. Ya kardeş bu chest niye burada duruyor boş boşuna? Hadi.
Şurada alttaki chest'te şey olacaktı. Videoyu bir kessene ya. Onlara hemen gidip geldim.
Tamam. üç. Evet arkadaşlar, Hasan bir gizli yer, gizli yeri varmış. Hasan gizli yeri ne yani? Nerede nerede bu gizli yeri? Niye bize göstermiyorsun? Söyler misin bir?
Ve bir ipucu vereyim. Şu taraflarda farmların olduğu yerde. Orada Zula'mı saklıyorum.
Hasan arkadaşlar Zula'nın ne olduğunu bilmeyenler için Hasan anlatsın. Hasan Zula ne?
Zula bir insan önemli ve değerli şeylerini sakladığı yere Zula denir.
Hadi gidelim tamam.
Ya benden neden bu kadar şey var ya? Dur geliyorum.
Ya Allah'ım bir gidemedik şu nedir ya.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Kanka eriten var mı yanında? Tamam hadi gidelim. Bende, bende şu an yataklar var, tamam mı?
Lan, nerede lan?
Şimdi biz...
Gel lan.
Hayır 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 hayır.
Kırmızı değil misin oğlum?
Karışma karışma bak karışma bak sana karışmıyorlar.
Tamam. Oğlum. Bu bizi iş koyuyor. Aa, aa, abu.
Senin ben... Ya of valla ben kendim biraz bir uğraşayım da. Ya bunlar bana da saldırıyor. Lan gitsenize. Lan ben ne yaptım ben? Git lan. Mızrağım da gitti. Allah. Tövbe yarabbim ya.
Gelin lan.
Ya biz Nether'a gide gidemeyeceğiz herhalde. Gider misin?
Ya, gideriz gideriz.
Arkadaşım gider misin?
Gideriz.
Kanka yanına bir tane altın şey al ya. Üf.
Hadi topaca gidin lan. Gel gel. Gel. Arkadaşların yanında bana artistlik yapıyordun.
Ya onlarla uğraşma uğraş.
Gel. Yanında bana artistlik yapıyordun lan.
Benim mızrağım nerede? Mızrağım yok ha.
Gidin lan. Yamyamlar.
Ya Allah'ım uf.
Lan bunlar bize ne artistlik yaptı lan? Bunlar kim?
Bana da vuruyorlar. Allah. Allah'ım.
Hiç yok oğlum bunlar. Kim lan? Kim lan bunlar?
Bak mızrağım zaten size tek atıyor.
Hangi aşiretlisiniz lan?
Bak sana bir tek atarım.
Saklıyorsunuz lan?
Uf.
Havayı
Bak mızrağım tek atıyor. Bak mızrağım.
Ya.
Aa! Gider misin? Arkadaşım. Gider misin?
Orayı temizledik ya onlar bir, bir daha bize bulaşmaz. Gel gel. Gel gel. Vuracak mı bana bir de? Gel sen gel. Sen vuracak mısın sen?
Ya vurma vurma!
Ben vur.
Vurma.
Vurmuyor.
Tamam hadi gidelim.
Vurmuyorlar.
Hadi gidelim yeter Allah için gidelim. Üf. Hadi gidelim. Şimdi
Dayı takmadım.
şimdi biz nereden başlayacağız bu netherite bulmaya?
Herhangi bir derinlikte.
Ne oluyor? <laughs> Hadi gidelim.
Baby piglin var.
Ya Allah için bu piklinlere karışma. Hadi gidelim.
Bunlar da aile her şeyde mentalite var.
Hasan burada bir patlama yaşanmış. Bence buradan girebiliriz. Bir bakar mısın? Canımın içi. Gel artık. Bak bence buradan bak bence buradan girebiliriz.
Oo.
Hadi. Yatakları sen mi patlatacağım ben mi patlatayım? Çık oradan. Çık oradan çık çık. He daha.
Biraz daha derin gel.
Oğlum lav olur ha altında.
Tamam.
Dikkatli ol.
Gel bize bir yer ayarlayayım. Şöyle dur. Dur dur. Dur şuraya geç. Dondur. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa. Sen bu tarafa geç. Şey gibi arkana kazın sen. Şey yapma çok şey gidiyor. Geç sen oraya. Dur bekle canım. Canım ciğerim Ahmet'im dur.
Patlat.
Patlat. Shift'e basıp patlat.
Aa, uu, uu, abo.
Abu. Abu.
Tam alta al altı inelim, bir şey olmaz.
Bırak. Gazamız mübarek olsun.
Hadi gidelim. Tamam. Bak bak buranın da altı var. Bak. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Dur bir, biz biraz bir gidelim bir. Bakalım ne olacak. Kanka ne yapıyorsun?
Ha, ha bu ne? Git bilmiyor, bitmiyor, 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 bitmiyor.
Lan altını kazma lan. Tamam hadi gidelim.
Kendisi de
Tamam lütfen. Shift'e basarak git. Tamam yeter ya. Pa patlatak burada.
o kadar. Tamam.
Hadi.
Geç arkaya.
Dur bekle koyayım, koyayım yatağa.
Ne?
Koydum. Allah!
Abo, abo.
Yanlışlıkla elimdeydi.
Tamam bulurum ben seni. Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Bulurum ben seni.
Allah!
Ami, yeni konteyner ami.
Arkadaşlar biz bir Hasan beni bu bulsun gelsin ya.
Gold is great.
Arkadaşlar çok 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 özür diliyorum. Ben videoyu başlatmamışım. Biz biraz geldik. Ee, bir tane antik kalıntı bulduk. Evet bir tane bulduk. Sadece bir tane. Yani bu yüzden biraz üste çıkacağız. Öyle arayış yapacağız. Buradan yani şöyle gideceğiz. Şimdi bende, bende biraz yataklar vardı.
Ah!
Şunları. Hasan da bu arada gelirken pişmiş koyun eti gelir, getirmiş.
Tamam, çekil.
Bekle dur.
Hop.
Cüzdanı abo.
Allah'ım.
Lo lo.
Baba geri çıkış. Ya biz nereden gideceğiz ya?
Dur ben hemen bir yere bulayım. Hemen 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 hemen. Şurası güzel. Şuradan başlıyorum ben.
Hadi bakalım. Bismillah.
Bak evet.
Bekle. Aa! Bekle kanka bekle.
Hırs yaptım biraz. Pardon benim
Allah Allah Allah.
antik falan çıktım bari.
Hayır. Hop hop parkur ye. Hop. Tamam. Bakmam lazım bir her yere.
Ahmet Baba farklı.
Yok. Çıkmamış. Bakayım. Neredesin ha? Abicim buradan devam. Koy direkt buraya yatağa. Kanka.
İkimiz de başka yerlerde gidiyoruz.
Bende yatak bir tane var. Ay, aynı yerden gidelim.
Bak etrafa. Ben git abo. Abo.
Ölme.
Abo can.
Yok galiba. Herhalde yok.
Buralar.
Abi yemeğim çok az gibi.
Ya burada her yerde bize geliyor.
Oh!
Sakin, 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 sakin.
Şunu antik kalıntı sandım ya. Bunu. Allah'ım.
Abo. Aho.
İşte bence biz biraz antik kalıntı bulup gelelim ya.
Love.
Allah bu böyle olmayacak yoksa. Hadi biz biraz bulup geliyoruz.
Bir, bir şey mi kırıldı?
Evet arkadaşlar biz, biz bir tane daha antik kalıntı bulduk.
Bir şey mi kırıldı?
Orada ne yapıyorsun? Orada ne yapıyorsun? Abi bu ne?
Kaskım, kaskım kırıldı. Kaskımı geri ver.
Aa!
Tamam sakin lan.
Biz bir tane daha antik kalıntı bulduk. <gasps> Ka ha, biz bir tane daha antik kalıntı bulduk.
Kaska gittin mi?
Ve biraz daha yatak yaptık. Aldım onu aldım. Kanka baş başka yerden yol çek ya.
Var ya.
Buradan devam. Buradan buradan. Lan mavi yatağı nereden yaptık biz? Sen mi yaptın o mavi yatağı?
En şey mavi mavi çiçekler var ya, mavi çiçekleri kullanıp yaptım.
He. Burada var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. Tamam. Hadi bir daha. Bende de dur dur bekle. Ben, bende de biraz var. Bekle.
Çekil bakayım.
Aa! Çıktı mı? Çıkmadı. Evet. Yani ne be ne bekliyorduk ki arkadaşlar? Yani ne bekliyorsunuz? Benim skinim niye Alex?
Ah, uf. Bedrock'a geldik. Oha. Yani burada da burada da antik kalıntı çık.
Hayır. Yatak. Buna eskiden yatak kayası diyenler beğensin videoyu hemen.
Yani burada da evet.
Göre, kim buna yatak kayası diyorduk? Görelim.
Yani burada da e, yani ne diyeyim? Yani burada da antik kalıntı çıkmazsa
Abu, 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 abu.
kanka biraz üste çıkalım. Vallahi burada antik kalıntı falan çıkmaz ya.
Babacan vallahi diyorum ya.
Üste biraz.
Babacan.
Tamam yeter bu kadar. Biraz böyle gidelim. Bir. Tamam yatağı patlat bakayım. Oh dur oğlum dur dur. Bak ben bak ben oradayken patlatma.
Ben
Patlatacağın zaman söyle. Allah. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor.
yani
Antik kalıntı.
çıktı geldi mi?
Çıktı. Alıyorum ben. Aldım. Bir tane çıktı. Dur ben dur, dur ben o lavı kapatacağım, bekle.
Bu tarafa gidelim. Şimdiki boş şeyler atayım ya. Niye ben de var?
Ölüyorum.
Lazım olur belki.
Abi ben bütün eşyalarımı çıkartacağım yoksa kırılacaklar.
Lazım.
Abicim bunlar niye kapanmıyor?
Gel buraya.
Ne oldu?
O
Çıktı mı?
patlattım patlattım. Bakayım.
Kapattım ben ben bu lavı. Buradan devam. Kafam bir yere <gasps> değmez. Oo. Allah'tan bed varsa oynadık ya valla. Yani oynamasaydık şu an nanaydık.
Ben bir şey yaptım.
Allah.
Envanterimden önemli bir şey yaptım ben yanlış. Ben niye bu kadar sakarım ya?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Bir şey yaptım ben de görmedim.
Bir şey yaptın sen de görmedin.
Niye bu kadar dar patladı lan?
Harbi lan. Ya bunlar yüzünden ya. Gel gel. Neredesin?
Gidelim. O, o.
Allah belanı. Bedrock'a geldik. Yine Bedrock. Kanka biz üstte, üstte en son çıkıyorduk.
Hadi kuramadım. E, o, o netherite'lerden nasıl ne yapabiliriz diye. Hatta kendimizi bir öldürelim ya ben. Öldüreyim kendimi.
Yok yok niye?
Bir şeye gidelim onlara bir şey yapalım.
Bekle. Bütün bütün şeyler bende antik kalıntılar. Bekle ben biraz daha patlatayım o zaman yatak geliyorum.
Ama ben de fırını hazırlayayım. Hatta aa, ben kömür bulayım biraz.
Tamam.
Kara geceler üzerime titreyen.
Çıktı mı? Yok. Öldüm. Ya. Çık, çıkmış mıydı? Çıkmamış. Öldüm, ben de öldüm Allah'ım. Gel bari bunları pişirek. Bunları pişireceğiz herhalde değil mi?
Ben, ben öyle biliyorum.
Biraz o tahta alayım bir. otuz iki tane tahta ver. Şunları aynen aynen piş pişiriliyor. Of.
Biraz bile.
Abi bu nedir bulmak çok zormuş ya.
Hünerleri aman aman.
Bir tane çıkıyor. Oha! Çok zor lan bu.
Altın lazım. Altın lazım. Hünerleri aman aman.
Hayır hayır. Bak her bak her pişirmede bir tane çıkıyor. Bize yapması için beş tane lazım.
Abi dur lan, ben başarımı almadım.
Ver ver ver.
Hı.
Ver bana da ver. Bekle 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 dur.
Sen başarımı aldın. Hayır, başarımı aldın.
Almadım.
Kanka şeyleri alınca oluyor bu. Antika anti alınca. Versene onu.
Ha bak bak yeni yeni tarif açıldı diyor.
Ver. Ver onu. Dur lan. Şeylere çıkarız ya ama. Ama bir tane bile yap- yapmaya yeter mi lan bu?
Yapma, yetmiyor işte, yetmiyor. beş tane ondan lazım, beş tane de ondan lazım. Daha çok bulacağız biz.
Bir tane netherite için. İki tane bile değil yani.
Hadi gidelim valla. İşte biz biraz
Dört tane. Yo, dört tane sk- scrap ve dört tane de altın lazım.
arkadaşlar biz biraz netherite bulup hemen geliyoruz. Vallahi yoksa olmayacak bu. Hadi biz biraz netherite bulup gelelim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar biz üç tane daha netherite külçesi bulduk.
Geliyorum.
Yanıyor, yanıyor. Söndürün adamı.
Ne yapıyorsun?
Hasan sen ne yapıyorsun Hasan? Aa ben burayı kaybedemem. Hayır hayır hayır. Bakın biz üç tane daha antik külçe bulduk şansımıza. Kaç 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 yeri patlattık. Şu an göstersem var ya. Yani buradan geldik ta nereden çıktık. Daha da biz bulacağız yani. Evet biz daha bulmaya devam. Evet arkadaşlar iki tane daha bulduk.
Babacam ben bunu...
Hadi bakalım bunları da dur ama şunları ilk önce bir şey yapalım mı? Tamam hadi, hadi alalım. Hasan şu an ben beş tane buldum. Yeter mi?
Aa, oğlum ya Creeper patladı ya.
beş tane bu beş tane var şu an bende. Yeter mi?
Oğlum Creeper patladı evin içinde ya.
Evin içinde.
Chestlere, chestlerin hepsine bir şey olmadı da.
Biliyordum.
Oo.
Nasıl girdi de pa- patladı lan?
Bilmiyorum, arkamdan gelmiş evin içine beni takip etmiş.
Takipçi. Tamam.
Sadedit yapmayın lan bir de. Bunların arkadaşı öldürdüm.
Benim şu canım bir dolsun, öyle başlayayım bence. Tamamdır.
Gitti. Ben de her şeyimi chest'e koyayım. Yatakları senin yanından gelmen lazım ha.
O zaman Hasan gelsin, hemen tekrar devam ediyoruz. üç. Evet arkadaşlar. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Hasan sen evdeydin zaten. Sen Hasan bütün chestleri dü- düzenledi tekrar. Creeper patlamıştı. Onları düzenledi. Bunlar nereden çıkmış lan? Akış şeyi. Oo iyi ha.
Abi biz
Tamam, ben de yirmi bir tane antik...
Allah
Ben de bak bak. Bir dakika beni dinle. Ben de bir yirmi bir tane antik kalıntı buldum.
Allah
Al. yirmi bir tane. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Al baba al. Of yoruldum yoruldum.
zaten şey
Öldüm piştim kül oldum. Ben biraz yatacağım.
Ahmet buldu. Yarısını da ben Ahmet e, A F K'yken buldum.
Valla ben biraz A F K kaldım. Sonrasında da Hasan geçti bulmaya. Ben de biraz sonra Hasan gitti. Sonra A F K'dan çıktım. Ben de biraz chestleri düzenledim. Yani ikimiz de aynı şeyi yaptık. Hasan bu akış zırhları bize nereden geldi sorabilir miyim?
Ne sahip kankacığım?
Bu akış zırhları var ya şeyde blokların olduğu yerde. Dur lan ya lan şunları dur ben koyayım. Dur havayı bir şeyimi ver benim. Benim hava gibi bir şey gibi ver. Hadi uyuyalım. Hasan sen onları çevir. Hemen şu netherite çev netherite'e çevirelim şunları. Ama netherite'e çevirmemiz için şey gerek değil mi? Ee, neydi onun ismi? Bir şey gerekli. Demirci masası gerekli he.
Altın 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 altın.
Kanka demirci masası gerek. İki tane demirimiz var mı?
Hayır oğlum. Altın yapılıyor.
Hayır hayır ben şeyi diyorum. Netherite'ı direkt şeyle şeye yapmak için. Nether eşyaları Netherite'e şey yapmamız için. Oo şükür be Netherite geldi be.
Hocam şey bak.
Şimdi bunu koyduk.
Pantolon.
Aa bir dakika, bize akış sen, bunlardan da lazım Hasan.
Pantolon.
Değil mi? Bakayım bir. Yok. Bunlar ne o zaman? Demirci şablonu. Demirci şa- şablonu ne?
Aa tamam tamam ben biliyorum bunu.
Sen yapsana bir biliyorsun.
Bak sana bir tane şey yapayım. Bizim demir demir herhangi bir şeyimiz var mı?
Demir bloğumuz var direkt.
Yok. Bak şimdi buraya herhangi bir şey flower martinden koyuyorsun. Bir tane şey koyuyorsun. Ondan sonra herhangi bir tane şey koyuyorsun. Bu bak böyle oluyor. Bak bak canım. Bak havalı buradan biraz.
Hani. Oha. Sen bunu nereden buldun? Buradan mı?
Hatta e, chest plate'ler ben onu kendime yapacağım.
Bizim benim chest plate'im nereye gitmiş?
Her şey burada bulmuştuk lan bunları.
Ha ben şu demir şeyini alıyorum ya, demirci şeyini. Şu an bunu böyle yaptığımız zaman
Bir tane Allah. Bir tane netherite ver. Sana verdiğim netherite'lerden.
bir şey diyeceğim. Biz bunları netherite'a nasıl çevireceğiz eşyalarımızı? Onun için ne gerekli?
Hmm. Güzel soru.
Biz bir bulup geliyoruz arkadaşlar vallahi. Yoksa böyle böyle olmayacak. üç. Evet arkadaşlar, bundan lazımımız netherite yükseltici. Biz bunu bulduk Hasan'la. Bunu bulurken de yanında dört tane kaburga zırh süslemesi bulduk. Ve iki tane de şimşek zırh süslemesi bulduk. Bana onları verir misin bir? Çünkü ben eşyalarımı bir netherite yapayım. Şükürler olsun artık eşyalarımız netherite baba. Çok şükür. Aa, ne, ne, netherite'ımız bitti. Netherite'ımız bitti.
Sen, sen kaç tane şeyini yaptın?
İki tane yaptım ben şu an tek. Kılıç, kılıç ve şey bak.
Bana, hani bana?
Sana? Sana burada sana.
Bana ben altın.
Burada.
Altın ver biraz altın ver.
Altın yok ki. Ha lan varmış.
Ben
Bekle.
craftlayayım.
Craftla baba. Bunları eritirsek ne olur? Abi ben biraz da süsleme yapacağım ya. Dur öyle. Ben ben biraz zırhıma süsleme yapacağım. Hangi süslemeden yapsam? Mavi yapacağım tabii ki de. Çünkü ben maviyi seviyorum.
Hemen kaburga süslemesi. Yok dur pardon. Ne kaburgası? Şimdi zaten bu ne olmuş? Ben biraz şunları da yükseltirim. Yani gücünü.
Ben bir çift eğitimi şey yapayım, ondan gerisini sana veririm. Ben çok şey yapma. Kasma kendini.
Oo.
Sana veririm de bir yerlerine şişmesin sen şimdi. Ne oldu lan?
Oo. Bana bak, bana bak, bana bak.
Bekle bekle. Bekle canım.
Bana bak. Bak bak. Nasılım ama?
Canım. Bekler misin?
Oo. Sarı.
Ben nasılım?
Oo. Sarı mavi mavi. Uf, benimki de yakıyor, seninki de yakıyor. İyi. Ver bana da biraz versene, ben de bir chest plate'imi bir netherite yapayım. Aa demir ama olmuyor doğru. Yani neyse ya.
Altın yok ya.
Bir dakika, elmas var mı bizde? Elmas yok. Elmas yok. Neyse. Biz arkadaşlar netherite'ımızı bulduk. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hasan gel yanıma, videoyu bitiriyorum. Hızlı gel. Hemen hemen o göğsünü göster bakayım, ben de şu eşyalarımı elime alayım. Bir arkadaşlar netherite eşyalarımızı bulduk. Hepinizi seviyoruz. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hasan bak dur. Bak hoppa. Hadi görüşürüz arkadaşlar.